Gaziantep'te Profesör Doktor Mehmet Görmez Anadolu İmam Hatip Lisesi, Deniz Feneri Derneği ile İyilik Okulu projesini hayata geçirdi. Öğrenciler ve veliler, Gazze'de yüz yirmi çocuğun bir yıllık eğitim masraflarını karşılamak için başlattıkları Bir Günlük Harçlığım Gazze'ye kampanyası kapsamında okulun girişine ve sınıflara konulan kumbaralara bir günlük harçlıklarını attı. Haberlerde Gazze'deki çocukların yaşadığı zorlukları gören duyarlı öğrenciler, bu anlamlı kampanya kapsamında kendi aralarında topladıkları Gazze'ye bağışlayacak. Öğrenciler arasında büyük yankı uyandıran kampanyaya ailelerde destek oluyor. Kendi harçlıklarından kesinti yapan öğrenciler, Filistinli akranlarına katkı sağlamanın mutluluğunu yaşadı. Gazze'ye destek amaçlı hayır çarşılarının kurulduğu okulda öğrenciler, kardeşliğin ve dayanışmanın sınır tanımadığını gösterdi.
Biz arkadaşlarımızla beraber Gazze için hayır çarşı, hayır çarşıları düzenliyoruz. Aynı zamanda da bir günü karşılığımızda Gazze'ye bağışlıyoruz. Gazze özgürlüğe ulaşıncaya kadar biz bunu yapmaya devam edeceğiz, yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Biz oradaki maddi imkansızlıklara karşı onlara deste- destekleme amacıyla biz bu kumbaraları, kumbara kampanyasını düzenledik. Aynı zamanda hayır çarşılarıyla da bunları destekliyoruz.
Gazze için, Filistin için para topluyoruz. Çünkü onlar kaç yıldır zulüm görüyorlar. En azından bizim safımız belli olsun, onlara destek verdiğimiz belli olsun. Yani kimin tarafında durduğumuz belli olsun diye her zaman hayırda yarışıyoruz. Kumbaralarda paramızı biriktirip oraya yolluyoruz. Oradaki insanlarla ilgili amaçlarımız, hedeflerimiz var. İyi, iyi niyetimiz var. En yakın zamanda onların güçlenmesini ve tekrar eski haline gelmesini umut ediyoruz. Bu yüzden de destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz.